Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, bugünkü videoyu biraz şöyle erken saatlere alalım dedik. Peki piyasalarda ne oldu? 46.000 küsürlerdeyiz. 46.200, 46.100 civarı. 46.600'e doğru geldik. Oradaki bir range'e alsaydık daha güzel olacak. O günler uzakta mı? Hayır. Bunu açık ve net söyleyeyim. Düşüş bekleyenler vardı. 38 binlerden döneceğini söyledik. Daha Bitcoin 40 bindeyken iğnelemelerle 38 bine ama 37 bindeki o güçlü desteğinin gelmeyeceğine, çünkü gelirse piyasa yapıcılar gözünden bakarsak orada ne olacak? Herkes long asılacak. O yüzden izin vermeyeceklerini, 38 binden döneceğini, arasaydı da güzel bir diplerin uygun olduğu bir konumda istedik. Bunu açık ve net bir şekilde belirttik. Şöyle bir küresel majör endekslere de bir bakalım. Evet, küresel majör endekslerde pozitif yani bakalım şu Amerika'da bir açılsın, öyle çok sert bir geri çekilmeler yok. Dolar endeksi biraz daha aşağı doğru inmiş. Altın 2034 dolar bandında. Yani her şey şimdilik pozitif bana göre. Bakalım şu 46.600 üzeri bir kapanış yaparsak daha da güzel olacak. 2022'de biz bütün bu senaryoları konuştuk. Bitcoin'de şu anda dediklerimin hepsi çıktı. Ve biz bunları 2022'de söyledik ve her günkü çektiğim videoda da düşüşlerin piyasaya ekstra para sokma, piyasadan kaçma zamanı değil. Ben özellikle 2023'ten ortasından itibaren vurkaç yapmayı bıraktığımı söyledim. Çünkü bu piyasasında trade etmek fazla kazandırmıyor. Uzun vadeli yatırımlar daha fazla kazandırıyor. Biraz erken başladım mı uzun vadeli olmaya, evet, ama ayı döneminde herkes kan gölünde boğulurken bizler Telegram grubu olarak yani ayı döneminde birçok güzel coinlerden çok güzel vurduk, kâra geçtik. Grubumuza yeni katılanları bile zararlarını hepsini aşağı yukarı çıkarttık. Neyse ne. Peki bu saatten sonra ne olur? Hocam dediklerinizin hepsi çıktı. Geriye bir altcoin rallisi dediniz. Bu hafta içerisinde iki güzel analiz gösterdiniz. O ne zaman gerçekleşecek? Hatta bugün bir daha bir değinelim aslında. Salı günkü videoma bakabilirler. Orada altcoin rallisi ne zaman gerçekleşecek onu net bir şekilde söyledim. Uzak bir noktada değil, sadece soru işareti yaratan, daha doğrusu bu altcoin rallisinin önünde engel değil de belki biraz daha ufak ufak bir sonraki tarihi erteletebilir. Erteletebilir derken yani şöyle söyleyeyim.
Şubat'ta başlamaz, Mart'ta başlayabilir. Mart'ta başlamaz, Nisan'da başlayabilir ama Mayıs'a kalmaz. Yani ben onu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Hatta oradaki olayı da göstereyim. Peki neden böyle düşünüyorsunuz derseniz, çünkü spot ETF haberi var Ethereum tarafında. Nisan ve Mayıs ayında Amerika'dan gelen cevaplar olacak. Bu çerçevede doğal olarak nasıl Bitcoin Spot ETF öncesi para Bitcoin'e aktıysa bu sefer Ethereum'a. Gerçi Ethereum hareket ettiğinde altcoin'ler de hareket ediyor. Özellikle Ethereum bağlantılı coin'ler. Yani bana göre her şey pozitif. Canınızı sıkmayın. Güzel günler kapıda. Altın bakalım 2034 dolarda, o da pozitif. Dolar endeksi biraz daha aşağı atmış. Bu da güzel. O zaman şöyle bir dolar endeksiyle başlarım. Yorumların hepsini okuyorum. Merak etmeyin. Es geçtiğim yorumlar yok. Cevaplıyorum. Özellikle şöyle güzel coinler yazın. Kendi elimizdeki coinleri incelersek bu sefer diğer taraftaki fırsatları kaçırmış oluruz. Biz ayı döneminde en çok vurmamızın nedeni sizlerden gelen coin istekleri. Çünkü kendimizi tekrarladığımızda bu sefer etraftaki fırsatları göremiyoruz. Neyse ne, Vedat Hocama da şöyle bir selam söyleyeyim. Ömer Hoca da var. Evet. Neyle başlayalım? Dolar endeksine şöyle bir bakalım. Günlük tabloda evet, yani şu an bir altına atması lazım. 103 bandı aşağısında daha güzel günler olacak. Tepemizde 104.8 bandı var. Aşağımızda neresi var? 103 bandı var. Dolar endeksi artık yeteri kadar çıktı. Bu saatten sonra artık aşağı doğru gitmesini bekliyorum. Çünkü dolar endeksini artık yukarı çıkartacak bir hamleler yok. Faiz artımı artık söz konusu değil. Aksine faiz indirimleri var. Bu faiz indirimlerinin 2024 yılında olacağını da söyledik. Bunun nedeni seçimler değil. Dünyanın %90 ülkesinde, aşağı yukarı 80-90 ülkesinde 2024 yılında seçimler var ve 2025'in ilk çeyreği. Bu ne demek? Seçimler bizi kriptoyla ne alakası var hocam derseniz ya da altınla, bitcoin'le. Seçim zamanı sıkı para politikasından vazgeçilir. Yani faiz arttırımından vazgeçilir. Piyasaya ekstra para, faiz indirimleri gündeme gelir. Piyasayı rahatlatmak için ve rahatlatırsa ne olur? Bu oy olarak iktidarlara yansır. O yüzden dedim. Yani 2024, 2025'in belki ilk çeyreği. Çünkü ilk çeyreğinden sonra yeni seçilen hükümetler, ki bizi en çok ilgilendiren Amerika, bu sefer regülasyonlara, sıkı para politikasına girişecekler. Regülasyonlar çerçevesinde altların durumunu düşünemem. Yani onu da açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Tabii bu sözler için erken mi erken. Regülasyonlar özellikle özellikle Amerika çerçevesinde nasıl bir şekle bürünecek onu da izlememiz lazım. Neyse.
Buradan altına. Hocam Bitcoin'de dedikleriniz çıktı, altında çıktı mı? Hepsini söyledik arkadaşlar. Yani altında 1600 dolar bandı dip dedik. TL'yi soran varsa dün gibi aklında 800 TL'lerden alacaksınız altın dedik. Hedef neresi? 2075, 2077 bandı. Burası dedik. Bak bu mor alanı aynı şuradaki Bitcoin'deki gibi bu mor alanı biz 2022'de çizdik. İlk hedefleri burada. Buradan sonra artık herkes boğa söylemlerini sert bir şekilde dillendirecek. Bitcoin'de de neresi demiştik? Bakın 31.700. 31.700 sonrası herkes seve seve <laughs> boğaya dönecek dedik. Dediklerimizin hepsi çıktı. Altını şöyle bir kısaca bir yorumlayayım. Altında sıkıntı hala şu 2075 bandı üzerinde kapanış yapamaması. Oraya yaptığında büyük bir olasılıkla benim hedefim olan 2300-2400 aralığına gelecek ve ben orada portföyümü azaltacağımı söyledim. Evet, yine dediklerimizi tekrarladık. Bitcoin güzel. Şu 46.700 range'imizi alalım. Ondan sonra ne yaparsınız benim gibi? Kahvenizi alıp arkanıza yaslanırsınız. Bitcoin'de ne diyeceksin? Diyecek bir şey yok. Range'ini almış. Retest hareketi neresi olur? Şöyle söyleyeyim. 44 binler olur. Tepemizde 46.700. 46.700'ü aldıktan sonra artık 44 binler retest olay rafa kalkar. Bir sonraki hedefi olan 50 bin 60 binler kapıda, çok uzak bir noktada değil. Şöyle söyleyeyim bakın, bunu tekrarlıyorum, yeni girenler oluyor. Altın eski ATH'ını geçmiş mi geçmiş. S&P'deki bazı coinler hep coin inceliye inceliye. Nasdaq bakıyoruz, eski seviyelerini geçmiş. Google'ın hissesine bakıyoruz. Apple'a bakıyoruz. Meta'ya bakıyoruz. Netflix'e bakıyoruz. Baktıkça bakın hepsi eski ATH'larını geçtiler. Geriye kim kaldı? Bitcoin amca. Bitcoin amca öksüz değil, merak etmeyin. O gün de çok uzak değil. Diyeceklerim bunlar. Evet, şöyle bir <coughs> yorumlar. Hocam Bitcoin'de bir şey demedik. Yani ne diyeyim? Range'ini almış. Üzerindeki range'i deneyecek. Tam deneme yakın, hatta denemiş ya. İğne atışı denemiş de diyebiliriz. Buradan bir red yemiş. Bakalım 47.000 46.700 alınırsa bu sefer artık 50 binler 60 binler kapıda olur diye düşünüyorum. İlk iki yorumu zaten diğerlerini de cevapladım. Aşağıda var. Hocam NFP AC'ye bakar mısınız? <laughs> Evet. Volkan Konan elimize verdiler. Evet. NFP ve NFP'de özellikle onu söyledim. Bazı coinler direkt yükseliyor. Yeni çıkan coinler için söylüyorum.
Hype yapıyor yapıyor. Ondan sonra token boşalımına giriyor. Bazı coinler de ilk çıktığında direkt aşağı gidiyor. NFP maalesef şanssız başladı. O yüzden yeni çıkan coinlerde üfleyerek almamız lazım. Yani yoğurdu üfleyerek, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler ya. Yeni çıkan coinlerde stop koyacaksınız. Güzel bir kârda ayrılacaksınız. Daha aşağılarda maliyetlenmek için pusuda olmanız gerekiyor. GST ve STX. Peki bunu neden söyledim? Çünkü mal boşaltma dönemi. Yani piyasaya ilk giren coin ne yapıyor? %3'ünü %4'ünü piyasaya sokuyor. Doğal olarak NFP almak isteyen ya da AC fark etmez. Almak isteyen bulamıyor. AC'yi bulamıyor. NFP'yi bulamıyor. Neden? %3'ü piyasada. Ondan sonra coin çıkıyor. Çıktıktan sonra alın size NFP diyorlar. Alın size AC diyorlar. Alın size bilmem ne coin diyor. Neyse. Müjdat Hocam selam, nasılsın? Şöyle Müjdat Hoca ne sormuş? STX'e bakar mısın? Bunu evet GST ve STX'e baktık. Diğerlerini zaten aşağı yukarı hep PNT var. PNT'ye bir bakalım. Hocam ID'ye bir bakabilir misiniz? Bakalım. CFX bakalım hocam Emre Bey. Murat İnanır. Evet. Neyle başlayalım ya? 2025 olmasın ya. Daha dur, bu ay yaşamadık. Bu ay 2024'te merak etmeyin. Merak etmeyin. Ha. Çoğu kişi 2025-2026 diyordu. Ben 2023'ün ilk çeyreğinden başlayacağını açık ve net şekilde söylemiştim. Yani herkesin boğaya dönüyor. Bizim için boğa nerede başladı derseniz 16 binde. Neyse. ID ile bir başlayalım. Evet, ID güzel yükseldi. OM da var. OM'a da bir bakalım ya. OM ne yaptın sen öyle? Evet, ID sert mumlar attı. Yani çok pozitif pozitif hareketler arkadaşlar. 44 üzerinde kalıcı olduktan sonra zaten burayı almış. Burayı aldıktan sonra yönünü sert bir şekilde devam ettiriyor. Yani evet, bir günde 2-3 günde güzel bir kar vermiş. 3 katına yakın. RSI şişmiş. Yani tek korkutan nokta bu. RSI çok fazla şişmiş. Geri çekilimler neresi olabilir? 51, şu 55 bandı üzerinde kalıcı olacak mı? Bir de buna bakmamız lazım. Geri çekilişler yani en kuvvetli desteği şu anlık 44'te olur. 44'te alım yerleri olabilir. Yani hocam şu anda nerede biliyor musunuz diyorsunuz. 58'de biliyorum da. Bir şey diyemem ya. Çok sert hacimli mumlar yorumlamak gerçekten zor oluyor. Yani bunun dışında bakın burada düşen trend kırıldı demiştik. Yükseliş sinyali geldi. Evet çıktı. ID'den de bak ilk ne yaptılar? Şöyle bir düşen trend oldu, ondan sonra yukarı attılar. Biz zaten burada satmıştık.
Şimdi bunun dışında başka hiçbir şey diyemem arkadaşım yani. Şu mumu yorumlayamam. Bir formasyon da yok. Ama şu çanağın hedefi, yani şurada bir ufak bir çanağımız var. Bu çanağın hedefi aşağı yukarı neresi, neresi, neresi olabilir? Buralar olur. Yani 84 bandına gelebilir mi? Gelebilmesi için şu arasayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Yani 89 altcoin'ler için gayet normal bir seviye. Bir düzeltme yapıp bir daha yukarı deneyebilir. O tarafa doğru gidebilir. O yüzden şimdi burada bir şey diyemem. OM'a bir bakalım aklımda. OM ne yaptın sen öyle ya? OM için ne dedik, bir şeyler dedik mi onu da bilmiyorum. Evet. OM ya buradaki range'in altından sonra zaten gitmiş. Evet. OM gerçekten harikalar yaratmış. Yani şuradan alanlar of 20 kat. Pardon 10 kat yapmış. Daha ne olsun? 10 kat yapıp kar alalım mı diyenler varsa diyecek bir kelime bulamıyorum. Evet neyse. Nereye kadar geri çekilebilir? Bu da sert hareket yapmış. Yalnız gördüğüm tablo şurayı hiç retest etmemiş. Kaç burası? 21 bandı. Hatta 21 esneme ile beraber 20 bandına gelebilir. Bak burada şuralarda arasayını dindirmiş. Ondan sonra bir hareket için yer açmış. Bakalım belki bir daha dindirmeye çalışabilir. Dindirmeye çalışırsa da 21 bandı. Ama olur da şu an bir üzerinde, şu ikili rengin üzerinde kalırsa da 24 bandı üzerinde kalırsa olursa da yoluna devam eder. Bak zikzak çizerek çok güzel yükselmiş. Biz en son bunu burada incelemişiz. 2023 yılında bir daha, evet ondan bir ara vurmuştuk ama bir daha deneseymişiz keşke. Yani şu üçlü range'i almış, ondan sonra yoluna devam etmiş. Neresi burası? 42. Neyse. Hocam buradan girilir mi? Ben o kadar delikanlı değilim. <laughs> O kadar yürek yemedim yani. Sert coinlere girin diyecek bir baba yiğit var mı? Bu kadar yükselmiş bir coin'e. Ha yükselir mi daha? Yükselebilir. Çünkü neden? Satış baskısını artık aşağılarda tüketmiştir. Yani bu saatten sonra pek fazla satış baskısı olmaz. Diyeceklerim bunlar. Hocam hiçbir şey demediniz. Yani ne diyelim yani şöyle şu mumları gördükten sonra ne diyebilirsin ki? Evet, yorumlardan devam edelim. CFX. CFX'in SEI gibi bir potansiyeli var mı? Yani blockchain, evet. Bir bakalım yani grafik CFX'in projesini bilmiyorum yani. O yüzden net bir şey konuşalım ama grafiğini bir yorumlayalım. Burada düşen trend kırıldı demişiz. CFX'te ne diyor tablo?
RSI yatayda zikzak çiziyor. Zikzak çizerek kendini yukarı atıyor. Severim bu tarz coinleri. Hocam uyumsuzluk var diyecek. Yok arkadaşım, herhangi bir uyumsuzluk yok. Çok basit bir şekilde herkes uyumsuzluk var yani diyor da ben onu anlamıyorum. Neye göre uyumsuzluk var diyorlar. Şimdi onlar da diyor Ulaş Hoca neye göre uyumsuzluk yok diyor. RSI'yi iyi öğrenmeleri lazım. Onu demek istiyorum. Neyse. Şimdi tablo ne? O yani bu coin yükselmesinden kim yükselsin? Nereden nereye gitmiş? CFX hocam hala bir şey demediniz. Demek için bir şurayı alması lazım. 24 bandının üzerinde kapanışlar yapması lazım. Evet, 24 bandı. 24 bandını alırsa yükselişin önünde artık bir 40 bandı kalır. Asıl sert diyor. Buradan oraya zaten iki katı aşağı yukarı. %80, %90. Haftalık tablosuna bakalım ya. Günlük tabloda RSI zigzag çiziyor. Haftalık tablo pozitif. Pozitif. Herhangi bir şişme alanına girmemiş. Evet. Yani haftalık tabloda diyor ki 24 üzerinde kalıcı olamıyorum diyor. Bak geliyor, iğneleri görüyorsunuz hep. 22 bandı üzerinden red diyor. Hatta 22-23 bandı. Şunu belki bir çıt yukarı mı atalım? Şöyle, evet. Tam burası daha iyi. Yani aşağı yukarı 22-23 bandı üzerinden red diyor. Buranın üzerinde bir kalıcı olurum. Ondan sonra yoluma devam ederim. Karşıma neresi çıkar derseniz 28 bandı çıkıyor. Haftalık tablo günlük tablodan daha anlaşılır bir şey gösteriyor. Burada da bir uyumsuzluk yok haftalık tabloda da. Bakalım yoluna devam edecek mi? Devam edebilmesi için 22 bandı üzerinde kapanış yapması lazım. PNT'ye bir bakalım. S'ye de bir bakalım. Ya SEİ ne yaptı ya? Hocam 84 bandında sattınız, SEİ'yi küstürdünüz diyorsunuz. <laughs> Yani ne yapalım? Evet. PNT. Bak. Şimdi. Uyumsuzluk arayan varsa bu coin'e baksın. Uyumsuzluk arayan varsa bu coin'e bakabilir. Evet. Şimdi günün birinde PNT bir şu 35 bandını alırsa daha sert hareket eder. Buradan oraya zaten hocam iki katı diyorsunuz. Haklısınız. O zaman ne yaparız? Haftalıkta tablosu hoşuma gitti. Hareket yapmamış. Arkasında kötü haber bilmem ne olur, ona biz karışamayız. Alım konumunda. Alım konumunda şuradaki yatay düşen bir trend var. Orayı kırmış mı kırmamış mı? Ondan bir bakalım bakalım.
Böyle mi çizeceğiz? Evet. Kırmamış. Yani aşağı yukarı. Yani 14 bandını vermesin. 14 bandını vermediği sürece önümüzdeki gün kırılım gelmiş demektir. Arasayında dip. Bizim bir Özge mi? Ezgi Hoca vardı. Hocam bu Arasay'daki diplerden sizin dediğiniz gibi aldığımızda güzel karlar ediyoruz. Dip olan bir coin olursa dikkat çekin demişlerdi. Alın size. İkili dip Arasay'da. Tablo pozitif ama Arasay'da dönüş sinyali gelecek mi? Arasay şöyle 38, pardon şunu söyleyeyim. Arasay 40 bandı alırsa Arasay'da yükseliş sinyali başlar. Grafikte de dediğim gibi yarınki mum 14 bandı üzerinde olsun. Yani buralarda olsun, kırılım gelmiş demektir. Tablosu hoşuma gitti. Nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle bir token ekonomisine bir bakalım. Bu fiyatlar eder mi etmez mi? Pi Network nedir ne değildir bilmiyorum. Yani 96 milyon eder. Bu fiyatlar eder mi? Dünden eder arkadaşlar. Bakalım kara listede mi ya bu? Bu coin kara listede mi? Niye bu kadar ucuz? Çok ucuz. Evet, izleme listesi. Yani izleme listesindeki coin için az önceki dediklerim bu coin çok ucuz diyemem. Neden? Çünkü arkasında kötü haber var. Kötü haberlerde maalesef bir şey diyemiyoruz. Ama hani şu izleme listesi olmasaydı ya da yarın bir gün bu izleme listesinden çıkarsa yani bu fiyatlar uygun derim ama bunun dışında başka bir şey diyemem arkadaşlar. Evet, geçtik. NFP, evet Ömer hocamın hemen coin isteğine bakalım. NFP. Bak NFP için bir şeyler yazmış mıyız? Pardon, özür diliyorum, kalem açık kalmış. Evet, NFP. Buralarda bir destek yapmış. <coughs> Günlük tablosu yani normal. Burada şimdilik bir destek yaptığını gösteriyor. Ama buranın aşağısında, yani 47 bandının aşağısında gün kapanışları biraz zorlar. 77 önemli bir range olur. Daha önce buradan üretilmiş. Yani yeni bir coin olduğu için de net bir şeyler söyleyemiyoruz. Tepesi zaten bir bandı demiştik. Bir bandına dikkat edin. Bunun dışında RSI'de de bir sinyal yok. Zigzag çiziyor arkadaşım. Yani zigzag çizen coinlerin RSI'nden ya da grafiğinden bir şey anlaşılmaz. Bakalım. Yani bir öncelikli hareket neresi olacak? 60 bandı. Şuraya da bir range atalım da. Yani %10 biraz daha hareket ederse range'ine gelir ama benim için önemli olan range 75 bandı. 75'e gelirse burada bir W çeker. O W'nin hedefi yine bir band olur. Şimdi bir saniye.
NFP biraz dikkat edin demiştik ilk çıktığında. Sıralaması biraz iyi, 1 milyar adedi var. 1 dolardan çıktı. Borsa listelemesi de ya aşağı yukarı bu fiyatlar edebilir mi? Edebilir. Niye etmesin? BSC ağı üzerindeymiş. Neyse. AC'ye bir bakalım. Hacı dedi hocam elimize verdiler diyorsunuz. İki range arasında tepede 10, aşağıda 7 bandı var. Yani bu iki range'e dikkat edin. Şu anda tam ortasında ne alım ne satım konumu. Bunda da arasında herhangi bir sinyal yok. Yeni yeni kendi desteğini, direncini oluşturuyor. Şu anda görünen tek direnç 10 bandı, güçlü bir range. Aşağımızda da ne range var? Desteği var. 7 bandı. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. S'ye bir bakalım. Evet, S'yi toparlamaya başladı. Güzel. S'nin tablosu güzel. 63 bandının üzerine 60. Buranın üzerinde kalıcı olsa yine yukarıya doğru, yani 80 bandına doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Arasayını günlükte indirmiş. Bu pozitif. Hatırlarsanız bakın burada şişme var demiştik. Buralar kar satışı demiştik. İyi ki ne yapmışız. Zaten ana param yoktu. 0.09'dan girdik. Aşağı yukarı 9-10 katı verdi. Bu bana yeter dedim. Allah kimseyi seysiz bırakmasın diyorduk. Güzel noktaya geldi. Aşağılar özellikle 55, 50 ama asıl alım yerleri şuralar olur demiştim. Yani 40'lı bantlar. Oraya da hiç geri çekilmedi. Bir fırsat da vermedi. Eğer oralara doğru gelse güzel bir alım yaparım. Yani 32'ye kadar alım yaparım. Şu anda elimde zaten varsa hocam sattığını ya ben ana parayı çektim. <laughs> Şöyle söyleyeyim, 10 lira attıysam 10 liramı geri çektim. Hatta ufak da biraz kar aldım. Hiç olmadı kar aldım diyebilirim. Seyden beklentim var mı? Var arkadaşlar. Aptos'tan da var. Diğerlerinden de var. Şeye bir bakalım. Arpa coin'e bir bakalım. Bir iki coin'e daha bakalım, ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Arpa coin yatayda, evet, Arpa coin ne yapmış böyle? Arpa şuranın üzerine hızlıca atması lazım. 58 bandını Arpa coin'in alması lazım. Arasındaki şişkinliği gayet iyi indirmiş. Bakalım yükseliş gelecek mi? Haftalık tablosu ne diyor bunun? Haftalık tablosunda da güzel. Arasayın bayağı bir indirmiş ama şu an üzerinde kalıcı olması gerekir. 58-59 bandı üzeri. Diyeceklerim bunlar. Şöyle yükselenlere bir bakalım. DYM, ah DYM bizim Telegram grubundan kim bana aldırmaya engel olmuştu. Evet, 2 gün önce DYM'yi alıyoruz demiştik. Ama birisi engel oldu. O zaman dedi ki kısmet değilmiş. Neyse. <clears throat> DYM ne yapmış? DYM haftalık tabloda değil. 4 saatte açalım. DYM nereye kadar yükseliyor? Yani şuraya kırıldıktan sonra zaten gideceği belli. Şimdilik gördüm bu da 8. Aynı manta gibi. 8 bandından red diyor. Bakalım 8 bandı üzerinde kalıcı olursa bir sonraki hedef nereye kadar olur onu bilemeyiz. Geri çekilimler ilk başta 7 bandı 7.1, onun altı burada 6.3'te güçlü bir desteği duruyor. Hemen bir mantaya bakalım. Mantadan sonra videomuzu bitirelim mi?
Evet, Manta düşeni kırmış arkadaşım. Pozitif. Buranın üzerinde kalıcı mı? Yani şu 2.8'in üzerinde kalıcı olması lazım ama yükselişin önünde engel 3.2 bandı. 3.2 aldıktan sonra direkt gözünü yine 3.8'lere dikecektir. 3.8'den sonra da önünde bir range yok. 4 saatte dipler gelmiş. Bu güzel. Günlükte bakamıyorum. Bu da yeni bir proje. Bunun da muhakkak token boşalımı olacak. Yani dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.